Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan koronavirüsle ilgili son dönemde ülkemizde bütün illerimizde artan vaka sayılarıyla alakalı yeni açıklamalar geldi. Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamada koronavirüs yeniden hortlamaya başladı. Lütfen dikkatli olalım, önlem almaya çalışalım ifadelerine yer verirken özellikle İstanbul, Antalya, Ankara gibi büyük şehirlerimizde, özellikle Konya'da vaka sayılarının bir haftalık dönemde iki üç kat derecede arttığı, bundan dolayı da ilerleyen dönemlerde hem yoğun bakım doluluk oranlarına yansıyabileceği ve vefat sayılarının artabileceği gündeme gelmiş durumda. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, aşısını olmayanlar lütfen aşı yaptırsın. Hatırlatma doz aşılarınızı muhakkak yaptırın. Maske kalktı ama maskenin kalkmasıyla beraber yaz aylarının da olmasından dolayı kalabalık ortamlar ciddi derecede vakaları tetikliyor. Bundan dolayı elimizden geldiğince önlemleri alalım. Yoksa eski günlerdeki gibi yasaklarla karşı karşıya kalabiliriz. Bir haftalık dönemde maalesef vaka sayıları yüz yirmi bine kadar dayanmış durumda. Vefat sayılarında da artış var. Bunu lütfen dikkate alalım. Hem Sağlık Bakanlığı'nın uygulamakta olduğu aşı sistemine uyalım, hem de elimizden geldiğince kalabalık ortamlardan uzak duralım. Gerekirse maskede takalım açıklamalarına yer verdi. Yeni varyantlar da çıktığını dile getiren Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, bu varyantlar maalesef son dönemde görülmekteki virüsü hızlıca yayıyor ve daha çabuk bulaşıyor. Bunu aşı ne derecede öldürür, ne derecede aşı fayda sağlar bilmiyoruz ama siz gene de aşınızı yaptırmayı ihmal etmeyin. Vakalar artmasın, eski kötü günlere dönmeyelim açıklamalarına yer vermiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.